Merhaba, yeni bir video serisindeyiz ve benimle her tanışan insanın <laughs> felsefe öğretmeni olduğumu öğrenince ilk sorduğu soru olduğu için çok merak edildiğini ama tam olarak ne olduğunu bir türlü çözemediğimiz bir şeyden, tabii ki felsefeden bahsedeceğim. Hadi gelin birlikte bu derin konuya biraz daha yaklaşalım. Felsefe nedir? Herkesin ağzında ama gerçekten ne olduğunu bilen kaç kişi var? Hadi başlayalım. Felsefe dediğimiz şey aslında öyle kafalarda büyütülecek bir şey değil. Her yerde karşımıza çıkabilen bir şey. Ama gelin önce şunu soralım. Ne demek bu felsefe? Hani bazen bir şeyi anlamaya çalışırken kafamız karışır ya, bunu tam olarak anlamadım diye düşünürüz. Felsefe de tam olarak böyle bir şey işte. Her şeyin kökenini, nedenini sorgulamak. Felsefe aslında SoruSormak. Herkesin gördüğü ama kimsenin fark etmediği şeyleri sorgulamak. Mesela bu dünya nasıl var oldu? Biz kimiz? Herkesin hak ettiği şey nedir? Felsefe tam burada devreye giriyor işte. Yani her şeyin nedenini ve ne olduğunu sorguluyoruz. Tıpkı niye buradayız sorusunu sormak gibi. Bir dostum var, Mertcan. Felsefeye ilişkin bir şeyler konuşmaya başladığımda hocam kafamızı yakacaksın der. İşte burada da felsefenin derin diye bilinen kısmı var ama bunu korkutucu yapmaya hiç gerek yok. Çünkü felsefe aslında herkesin yaşayabileceği ve düşündüğü bir şey. Düşünmek basit bir şey aslında. Hani bazen sıradan bir konuda bu işin sonunda ne olacak diye düşünürken felsefe de o an başlıyor işte. Ama işte biz felsefeye daha sistemli ve derin bir şekilde bakıyoruz. Felsefe aslında çok büyük bir alan. Ama dört ana konuya ayırabiliriz burayı. Metafizik, epistemoloji, etik ve mantık. Metafizik yani varlık nedir? Felsefede en büyük soru burada. Bu dünya nasıl oluştu? Gerçekten her şeyin bir anlamı var mı? Hani bazen herkes bir anlam arar ya, işte metafizik burada devreye giriyor. Epistemoloji bu bildiklerimizle ilgili bir soru. Gerçekten bir şeyi biliyor muyuz? Yani benim bildiklerim gerçekten doğru mu? Sorusu burada. Her şeyin doğruluğunu sorguluyoruz. Etik, ne doğru ne yanlış. İşte bu da felsefenin en çok konuşulan alanlarından biri. Hani bazen bir şey yaparsınız ve sonra bunu doğru mu yaptım diye düşünürsünüz ya. İşte felsefe burada devreye giriyor. İnsanlar ne yapmalı, nasıl yaşamalı? Mantık ise bir şey nasıl doğru olur? Mantık bir düşüncenin doğru olup olmadığını test etmek için bir şey. Yani mantıklı mı değil mi sorusunu sorarız. Sizin de bu doğru bu yanlış dediğiniz anlar vardır ya, işte o anlardan bahsediyoruz burada.
Felsefenin amacı aslında hayatta kalmak değil, yaşamı anlamak. Her şeyin kökenine inmeye çalışmak. O yüzden felsefe bazen çok kafa karıştırıcı olabilir ama aslında en basit şekilde söylemek gerekirse felsefe düşünmeyi sevdiğiniz her şeydir. Felsefe hayatın bir parçası. Yaşamı daha iyi anlamak, daha doğru seçimler yapmak, daha doğru kararlar almak için hepimiz biraz felsefe yapıyoruz. Hatta bazen günlük konuşmalarımızda bile felsefi bir düşünceye takılırız ama fark etmeyiz. Mesela bir konuda bu doğru mu diye sormak da bir çeşit felsefe. Evet, felsefe işte böyle bir şey. Aslında herkesin kafasında biraz olsun bir yerlerde var bu. Ama çoğu zaman fark etmiyoruz işte. Hızlı bir şekilde zaman ve anlar bizim için geçip gidiyor. Bir dahaki bölümde ise felsefenin tarihine ve büyük filozoflara göz atacağız. Felsefenin önemli isimlerini öğrenmek isterseniz bir sonraki videoyu kaçırmayın. Şimdi siz de düşünün. Sizce felsefe neden var? Cevapları yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.